Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kuzenimin yanındayım. Neden kuzenimin yanındayım diye soracak olursanız başlığı görebilirsiniz. Amerikaya gidiyorum bu yaz. Work and Travel programı ile birlikte gideceğim. Ergün de aynı şekilde Work and Travel programı ile kaç kere gitmiştin?
3 kere gitmiştim.
3 kere Work and Travel programına katıldı. Amerika'ya gitti. Bir sürü yer gezdi. Ben de kendisini Snapchat'ten, Instagram'dan takip etmiştim. Ama bu yaz ben de karar aldım arkadaşlar. Work and Travel programına gideceğim. İstersen sen bize biraz süreci anlat. Work and Travel'a nasıl başvurdun, nasıl gittin, oralarda neler yaşadın? Kısaca bir anlatır mısın?
Şimdi süreç olarak en başta bir üniversite öğrencisi olman gerekiyor. Üniversite öğrencisi olacaksın. 4 yıllık bir örgün eğitimde okuyor olacaksın. Ve not ortalaman da 2'nin üzerinde olması gerekiyor. Yani bir nevi çalışkan öğrencilerin katılabildiği bir program diyebiliriz. Çünkü vizede sorun çıkabiliyor daha sonrasında.
Evet.
Ve İngilizce seviyesi de yaklaşık olarak hani pre-intermediate üzeri olması gerekiyor ki Amerika'da sorunlarla karşılaştığında hani o problemleri çözebilsin.
Hı hı.
Mülakata girdiğinde işte işverenle mülakata, vize mülakatına girdiğinde o problemleri atlatabilmesi için, soruları anlayıp cevap verebilmesi için İngilizce seviyesinde tabii konuşabiliyor olması gerekiyor İngilizce düzeyinde.
Evet. Hı hı. Evet.
Onun dışında bütün işlemleri yaptıktan sonra bir şirkete kayıt olmak kalıyor. Tabii ben de bundan 3 sene önce 2014 yılında Oxford House College'a kayıt olmuştum Work and Travel için.
Hı hı. Hı hı.
Aslında benim bu Work and Travel araştırma sürecim biraz daha erken başladı.
Evet.
Yani 2012 gibi başladı. Ben lise öğrencilerin gidemediğini bilmiyordum.
Hı hı.
O yüzden bayağı erken başladım. Birçok bilgiyle karşılaştım, birçok şeylerle hani bayağı bir deneyimli oldum bu konuda. Yani gitmeden önce dahi ben nelerle karşılaşacağım, neler yapacağımı her şeyi daha bilmeden gitmeden önce biliyordum. Ondan sonrasında her şey kayıt olduktan sonra bir iş seçimi kalıyor. İş seçimde senin ihtiyaç, yani sen nasıl bir iş istersen, mesela bir can kurtaranlık mı yapmak istersin, bir otelde mi kalmak istersin veya daha çok bir sosyal hayat mı istersin, ona göre karar veriyorsun.
Hı hı.
Ardından da iş seçimini yapıyorsun. İş seçiminde işte eyaletlere göre farklılık gösterebiliyor. İşte nereye gitmek istersin? Daha çok işte Amerikan kültürünü yaşamak istersen bana daha çok kırsal alanları önerdiler. İşte Ohio, Wisconsin gibi bölgeleri önererekten daha Amerikan yaşantısını, Amerikan kültürünü yaşayabileceğimi söylediler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii büyük şehirlere gidince de sorun olabileceğini, hani büyük şehir sonuçta, hani İstanbul'da büyük şehir biliyorsun, hani trafik sorunuydu, toplumsal sorunlar falan.
New York gibi işte.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ben işte iki kere biraz kırsal kasaba alanlarına gitmiştim. Bir sene de New York'a gitmiştim. New York'ta Work and Travel yapmıştım.
Hı hı.
Gayet güzel geçmişti. Bu işleri seçtikten sonra işverenle mülakat kalıyor. Bu işverenle mülakat da işverenler işte Türkiye'ye geldi. Biz hazırlandık tabii, ne sorabilirler gibi hani CV falan hazırladık. O CV ile sonra işverenin karşısına çıktık.
Hı hı.
Onlar bize bir mülakat yaptılar. Bir 10 dakika süren böyle kendinden bahset.
Skype'tan mı görüşme oldu yoksa yüz yüze mi?
Şöyle Skype üzerinden bir İngilizce mülakat yapıldı bizim sponsor tarafından.
Hı hı.
Ardından işverenle de yüz yüze görüşme yaptık. Bunları yaptıktan sonra işte sorular vardı birçok. İşte kendinden bahset, gelecek planlarından bahset gibi sorular vardı.
Evet.
Tabii bu sorulara cevap verirken Amerika'da kalmayacağımızı göstermemiz gerekiyor. Hani daha çok Amerika'da yaşamak istiyorum, Amerika benim çocukluk hayalim, orada yaşamak istiyorum gibi şeyler kullandığımızda daha çok iş reddi ve vize reddi alma olasılıklarımız yükseliyor.
Hı
Onun dışında işi de seçtikten sonra, işi de aldıktan sonra, o iş onayı aldıktan sonra işverenden daha sonra vize kalıyor.
Anladım.
Vizeyi de Amerikan konsolosluğuna gidiyoruz. İstanbul'da ve Ankara'da var Türkiye'de. Onlara yaklaşık 3 hafta öncesinden randevular alınıyor. İşte belgeler dolduruluyor. Bir sürü belgeyle beraber gidiyorsun. O vizeyi geçtikten sonra Amerika yolculuğu başlıyor.
Başlıyor. Ama ilk önce bir şirkete kayıt olmamız gerekiyor. Çünkü işverenle <clears throat> senin arandaki bağlantıyı kurması açısından, değil mi?
Hı hı. Aynen öyle. Yani bir şirkete kayıt olman gerekiyor ve bu şirketi araştırma süreci bayağı bir zorlu aşama.
Aha.
Çünkü birçok şirket var.
Hı hı.
Hani daha çok hangi şirketi seçeceğimize tek tek bakmamız gerekiyor. Hani kaç öğrenci yollamış geçen sene veya yüzde kaç vize reddi alınmış, bu gibi şeylere baktığımızda şirket direkt zaten kendini gösteriyor.
Evet.
Diğer öğrencilerin yorumlarına falan bakıldığında.
Anladım. Ben de şimdi Oxford House College'a kayıt oldum arkadaşlar. Zaten aşağısında adresini yazacağım. Hani açıklama kısmında siz internet adresini de görebileceksiniz. Logosunu da koyacağım zaten videonun aşağısına. Ben şu an kayıt oldum arkadaşlar. Şimdi de iş seçmeleri olacak herhalde, değil mi?
Hı hı.
İş seçmelerinde işverenlerle görüşeceğiz. İşte iş ne zaman başlıyor? Onun dışında nerede kalacağız, nerede konaklayacağız? Bunlar hakkında da zaten şirket yardımcı olacak bizlere. Ergün de bu deneyimlerini bizlere paylaştığı için teşekkür ediyorum. Başka neler yapmıştın? New York'a gittin, Ohio'ya gittin.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Mesela Amerika'da 50 tane eyalet varsa ben 40'ını gezdim.
Hepsini gezmişsin sen zaten.
Hepsini neredeyse gezdim. Zaten bütün Amerikalılar bana öyle diyorlardı. Hani sen benden daha çok Amerika'yı biliyorsun gibilerinden konuşuyorlardı. Gerçi bizim için de geçerli. Yani Türkiye olarak düşünürsek mesela kaç tane şehir gördük ki bir yabancı daha çok görürken.
Evet.
Yani Amerika'da benim için öyle oldu. Birçok eyalete gittim. İşte mesela senin şapkan Montana tarafından alınmıştı. Benim mesela az önce taktığım şapkayı New York'tan almışım. Hani birçok eyalet gezdim. Doğu'yu da gezdim, Batı'yı da gezdim, Güney, Kuzey, yani her yeri gezerek her şeyi görme şansım oldu.
Aha.
Gayet de güzel geçti. Hani herkese tavsiye ediyorum zaten. Yani birçok yeri görebiliyorsunuz, farklılığı, kültürü öğrenebiliyorsunuz, kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Özgüven katıyor zaten program kendinize.
Hı hı.
Tavsiye ediyorum yani genellikle bu programı.
Ben genelde şey için hani böyle Amerikan filmleri oluyor, dizileri oluyor.
Hı hı.
Özellikle Supernatural diye bir dizi var. Orada Dean Winchester karakteri var. Belki aranızda Dean Winchester olan yani tanıyanlar biliyordur. Hep böyle Impala 67'si, Impala 67 ile göreve gidiyor böyle işte hayaletleri avlıyor falan. Orada hep görüyordum böyle Amerika'nın sokaklarını, Amerika'nın evlerini. Ne bileyim böyle bir görmek istedim arkadaşlar. Gerçekten bir de filmlerin, özellikle Rocky'nin filmlerinin bende çok etkisi oldu. Bakalım 4 ay boyunca gidip göreceğiz.
Ya kesin göreceksin. Bir de hani mesela dedim ya Impala kaçtı?
67.
67 mesela, hani onu kiralama şansın da var.
<laughs>
Yani bir yere gidip kiralayabiliyorsun.
Evet.
Gerçekten uygun fiyatlara kiralayabiliyorsun arabaları.
Hı hı.
Onun dışında işte film setlerine gidebiliyorsun. Mesela bizim buradaki gibi ne bileyim sallıyorum mesela Muhteşem Yüzyıl diyelim. Hani onun film setine gitmek istersen ya büyük ihtimal göremiyorsun, gidemiyorsun, edemiyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama Amerika'da öyle değil mesela. Ben hani geçen yaz New York'tayken Will Smith'i görmüştük mesela. Mesela Suicide Squad filmi vardı. Onunkine premierine gitmiştik film başlamadan önce. Hani bir tanıtım yaparlar, tüm ünlüler gelir. Oraya gitmiştik. O mesela bütün yıldızlar geldi, oradan arabalarından indi falan. Will Smith'i gördük, fotoğraf çekilenler oldu. Yani gayet güzel bir ortam var. Hani bizim Türkiye'den daha da güzel bir arkadaşlık ortamı var diyebiliriz hani.
Güzel yani o şansları da yakalayabilirsin Amerika'ya gittiğinde. Mesela Friends dizisinin çekildiği yerler falan var. Hani birçok öğrencinin gittiği Amerika'ya gittiğinde o yerleri görme imkanı da yüksek oluyor.
Hı hı. Ben de işte Dean Winchester'la bir fotoğraf <laughs> çekilmek istiyorum yakalayabilirsek.
<laughs> Büyük ihtimal çekilirsin.
Şimdi programa katılan arkadaşları öneriyor musun gerçekten? Work and Travel programına gittiğiniz zaman bakış açınız böyleyken böyle oluyor diyebilir misin bize?
Yani şöyle ben kendimden bahsedeyim. Hani ben ne bileyim kendi yemeğimi yapmaz bir insandım. Odamı toparlamaz bir insandım. Ama Amerika'ya gittiğimde tabii ki de yalnız kaldım. Hani arkadaşıma topla diyemeyeceğim için kendi odamı toparlamaya çalıştım. İşte kendime yemek yapmaya çalıştım. Tabii pek yapamadık. Hep dışarıdan yedik ama yine yemek yapmaya uğraştık yani. Farklı farklı yemekler. Onun dışında hani para da kazanıyorsun. Hani para kazandığından dolayı istediğin şeyleri yine yapabiliyorsun. Yanında para götürsen dahi onu ekstra kataraktan sen orada bir şeyler yapıyorsun. Ya bir nevi burada ödediğin parayı Amerika'da çıkarıyorsun. Çıkardığın parayla da geziyorsun. Yani bir nevi böyle bedava, ücretsiz bir program gibi oluyor. Çünkü hani ikisi birbirini karşılıyor. Ve güzel imkanlar sağlayabiliyorsun Amerika'da. Bu Türkiye'de yapamadığın imkanları Amerika'da fazlasıyla görebiliyorsun.
Peki Work and Travel'da genelde insanlar hangi işleri tercih edebiliyor? Benim bildiğim lifeguard'lık var, reyon düzenleme var. Onun dışında nasıl işler bekliyor başvuracak arkadaşları?
Şöyle eğlence sektöründe çok işler var. Mesela amusement park olarak, amusement park worker olarak geçen işler var.
Hı hı.
Mesela öğrenciler bir Luna Park olarak düşünebiliriz mesela. Luna Park'ın içinde game operatörlük, işte ride operatörlük ve food and beverage yani mutfak bölümünde çalışma gibi işler var. Olur yani mesela Türkiye'de bilmiyorum hani öyle Luna Parklar var mı?
Burada zordur ben sanmıyorum.
Böyle <laughs> büyük ihtimal zordur. Hani böyle topu atıyorsun, ördek düşüyor, işte ördek düşünce 3 tane düşünce ödül alıyor falan böyle.
Evet.
Hani onu veren kişi oluyorsun, o oyunu oynatan kişi oluyorsun.
Hı
Gayet eğlenceli bir iş. Hani Amerikalılarla iç içesin, muhabbet oluyor, İngilizceni geliştiriyorsun.
hı.
Orada tabii bir kişisel ilişkiler de gelişiyor. İleriki yaşantımızda yani işe başvururken de bunu CV'ye yazabiliriz.
Hı hı.
CV'de geçerli olan bir program zaten. Onun dışında hani kendimize zaten çok güzel bir özgüven katıyor. Bu kadar her şeyi tek başımıza yapmamız, bir işte çalışmamız.
Evet.
Yani ilk ben 18 yaşındayken gitmiştim. 18 yaşında ben bir sorumluluk aldım. Yani bir evi geçindirmeye, kendimi beslemeye çalışıyordum orada. Hani yaşayacak mıyım? Yani Survivor gibi bir şeydi bu program. Gayet de güzel oldu. İkinciye, üçüncüye gittim. Şimdi dördüncüye planlıyorum. Sen de zaten bu sene gideceksin.
Ben de bu sene artık son vuruşu yapacağım.
Yani büyük ihtimal.
Ben de bu sene mezun olacağım arkadaşlar. Hani mezun olmadan önce bir Amerika'yı görmek istiyorum açıkçası. Olay bu. Peki İngilizcemizi geliştirebiliyor muyuz bu program sayesinde?
Hı hı. İngilizce şöyle hani geliştirmek istemesen dahi 3 ay kalıyorsun. Hani 3 ay çalışma, 1 ay gezme kısmı 4 ay boyunca İngilizce konuşmadan ne kadar geçirebilirsin?
Hı hı.
Büyük ihtimal geçiremezsin.
Ya konuşmak zorunda kalıyorsun.
Yani konuşmak zorundasın zaten. Hani bakkala gideceksin, bir şey almaya çalışacaksın.
Hı hı.
Tabii bakkallar yok sokak aralarında falan da. Marketlere gitmeye çalışacaksın, hani bir şey almaya çalışacaksın. Sana soru soracaklar. Hani sen konuşmak istemesen dahi sana işvereninle konuşacaksın. Hani illa orada İngilizce gelişiyor zaten istemesen dahi.
Anladım. O zaman gayet mantıklı bir program.
Ya gayet mantıklı, hani kesinlikle öneriyorum. Yani üniversitede yapılıyor zaten. Daha sonrasında imkanı da olmayacak. Ha belki yüksek lisansa başvurursan yapabilirsin programı tekrardan ama yüksek lisanstaki de biliyorsun zaten yoğun oluyor tez aşamaları falan.
Hı hı. Evet.
O yüzden hani daha erkeninde yapmak en mantıklısı oluyor ki hazırlıktan sonra yapmak en mantıklısı. Çünkü hazırlıkta bir İngilizce öğreniyorsun zaten.
Evet.
O İngilizceyi Amerika'ya gidip de pekiştiriyorsun. Yani en mantıklısı bana hazırlıktan sonra geliyor ki ben onu yaptım.
Keşke ben de en baştan başlasaydım diyorum. Hazırlıktan sonra böyle. Direkt bir ilk sene, ikinci sene, üçüncü sene gitseydim diyorum ama artık hayırlısı. Bu yaz gideceğiz, göreceğiz.
Aynen öyle.
Neyse biz kapanışı yapalım yine şapkalarımızla.
Hı hı. <laughs> Şapkalarımızı takalım.
Şapkalarımız, bunu nereden almıştın? Montana'dan mı?
Onu Montana'dan almıştım.
Seninki Miami'den mi şapka?
Benimki yok, benimki New York'tan.
New York'tan.
Manhattan'dan almıştım. Böyle mi takayım, böyle mi takayım?
<laughs> Nasıl istersen tak bakalım.
Tamam, şöyle kalsın.
Kapanışı yapalım biz de. Evet arkadaşlar, Amerikaya gidiyorum demiştim size. Snapchat'ten duyurusunu yapmıştım. Ve dediğim gibi Ergün'le beraber güzel bir konuşma yaptık sizlerle birlikte. Eğer bu programa gitmek istiyorsanız benim gittiğim şirketi size önerebilirim. Oxford House College, zaten aşağıda yine açıklama kısmında göreceksiniz. Logosunu falan da şuraya bir yere koyacağım ben. Oradan daha rahat bir şekilde iletişime geçebileceksiniz. Şimdiden görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Güle güle.